Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor'ın 5.
Oo, koyun süresine bak.
bölümündeyiz. Arkadaşlar Muhammed Ali'nin videosu 7 dakika oldu. Benimki daha saniye, daha benimki bir saniye bile olmadı, geçti kanka.
Bir daha bir saniye bile olmadı.
Bir dakikaya bile geliyor lan.
Neyse ben eve kaçar. Evi bulamıyorum.
<gasps> Kayboldum abi.
<laughs> Lan neredeyim ben?
<laughs> Bana ne?
Şu dağa bir gideyim lan. Dağdan bulurum evi. Her şeyi kitaplığı gördüm.
Atlarsın onu.
Aha evi de gördüm. Aha tarlayı da gördüm. Aha senin beynin duruyor.
Arkadaşlar bu kısa video olabilir. Niye? Dediyseniz çünkü
Aklı gittiği için arkadaşımın.
arkadaşlar şuraya bak, büyü yeri yaptık.
Beyin kaybı yaşadı.
<laughs> Şuraya da şey falan yaptık.
Büyü yeri.
Büyü yeri. Büyücüyüz.
Ben büyülemem lazım. Kılıcım yok, canı bitiyor.
Ne? Böyle de şeyler yaptık arkadaşlar. 11 elmasımız var. Ne?
Arkadaşlar bakın ne yaptı şuradan doğru.
Ne yaptık?
Kırmızı halı. Çok zengin olduğumuz için.
Tabii canım. <laughs> Çok. 11 elmasımız var. O da şükür.
Geceleri okumuzu kullanıyoruz arkadaşlar.
Ne?
Çünkü uzak yakından vuramıyoruz. Çok korkuyoruz.
Ne?
Altımızı ediyoruz.
Ne? <laughs> Ulan.
Aç lan şu kapıyı çakal.
Al.
Oğlum sen bittin.
Gel. <laughs>
Aa! Benden kaçış olmaz. Ben önümü göremiyorum.
Ben de o ölüyorum Fadime.
Aa!
Abo. <laughs>
Aa zombi!
Hani?
Aa!
Aa, biz o zombi la. Belki de o zombi.
Köylü zombi.
Kaç.
Ben giderim.
Fadime su getir.
<laughs> Ya Efe aç kapıyı. Ben gireyim önce, aç kapıyı. Öleceğim Efe.
Aa! Ana oğlum düğmeyi açarken oldu. Aa, senin eşyalar burada. Kanka.
Arkanda zombi var biliyor musun?
<laughs> Allah'ım ya, gir içeri gir.
Oğlum ne yaptın ya?
Gel kanka.
Aç.
<laughs> Dışarıda kaldı. Al. Al kanka. Al bunu da. Al bunu da.
Aç sen önce hepsini.
Ben hiç ölmedim ha. Muhammed Ali iki kere öldü.
Bir kere oldu.
Ha, bir kere işte.
Bir iki okum var, bir de 64 tane okum var benim.
Al bu da senin. Ben bir tane hiç kullanmamıştım.
Ben de hiç kullanmadım. Sen at hepsini önce.
Şunun.
Şunlar benim.
Ha.
Ben orada üstümü giyeyim. Aa, ayaklık vermedin bana. Ayaklık ver bana.
Yok ki kanka.
Nasıl yok oğlum, saçmalama.
Yok. He var ha burada.
Atay da at.
Daha da yok kanka.
Nasıl yok oğlum? Benim kaç tane yemeğim vardı.
Kaç tane mi? Al o zaman.
Tavuk var.
Tavuk 2 tane.
Onlar benim elimdekiler.
Deri var mıydı? Şu koyunla.
Var da yok yok, deri yoktu.
Kanka var da al şunları da. Bunlar da senin de. Sen koyun falan kesmiştin. Ah. Daha da yok. Ay yat artık.
Havada yat. Yapmayacağım, yapmayacağım. Benim değil mi, yapmayacağım.
Yok.
Hoppi.
Benim gene havada yatıyor ya. Rezilim ama. 4 dakika oldu seninki. 12 dakika.
12 dakika.
Wow.
O seninkini fazla beğenmezler. Bak dışarıda okçu var.
Hadi gebertelim.
Haydi.
Creeper kaç anam.
Öldün mü?
Patlama. Allah.
Eyvah, ben çıkmam dışarı. <laughs>
Allah. <laughs>
Oğlum okunu alsana eline.
Döndürüdü. Allah. Her şey. Aa, apa. Gittim.
Alacağım onları.
Hayır.
Aa, zombi.
Hayır.
Ben dışarı çıkmam asla.
Ben de çıkacağım.
Mecbursun sen.
Burada. Alacağım hepsini. Allah'ım.
İkiniz de öldünüz biliyor musunuz?
Oh. Oğlum. Bana ne? Ya bir git.
Abicim bak.
Allah Allah ya. Allah Allah ya. Benim bir sürü.
Oğlum ben şey yapmıştım. Onlar nerede ben? Benim şeylerim nerede?
Ha odun mu?
He.
<laughs>
Çakal almış benden.
Çalarım. Alırım bugün. Allah kapıyı aç. Vermem bana ne?
<laughs> At.
Vermeyeceğim.
At.
64'ü benim. <laughs>
At 64'ü benim lan.
Allah bunda da. Hadi görüşürüz. Ben şu Creeper'ı öldürmeye çalışacağım.
Oğlum öldü zaten o.
Yok oğlum bir tane daha Creeper var. Her yer Creeper yığını.
Şu ileride de zombi var. Elinde kürek de var.
Git Allah'ım. Oğlum benim okum gitmiş. Anne okum gitmiş. Nerede oklarım?
Zombi de var. Zombiyi öldürmeye gidiyorum. Elinde.
Benim oklarım gitmiş la. Seviyelerim de gitmiş. Aha küreğim, etim, butum. Okum gitmiş. Okum gitmiş. O kürek benim.
Korktum lan senden. Zombi küreğini almış. Eti aldım ben, o yeter bana. Abi geçemiyorum.
Abo. Kanka biz ev yapacaktık. Öbür bölüm.
Oğlum yol aç da bana, geçemiyorum.
Yürü git bana ne?
Yardım et.
Sen bana yardım etmiyordun orada. Okum gitti.
Ya kanka yardım et.
Al. Yok. Ulan al yapacağım la.
Ben kapatıyorum oğlum.
Kanka.
Oğlum
Kanka ben de bitiririm. Kapat.
yardım et. Yolu yap bana.
Ben de düştüm.
Allah.
<laughs> Tırırı. Kanka sen bitir videoyu. Bitir videoyu. Oğlum. Aa gördüm kanka gel. Videoyu bitir videoyu.
Neyse arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın.
Benimki 7 dakika olmuş ha. Neyse arkadaşlar kanka gel şuradan geç.
Ben
İlla vurarak mı geçireyim?
hani ay tamam gördüm kanka.
Aha.
Yünler de gitti elimde.
Allah Allah.
Oğlum ben çok acıktım ya.
Gene düştüm. Ben hiç acıkmadım. Kanka gel hadi eve gidelim. Ben de videoyu burada... Kanka 7 dakika olmuş ha. Öbür bölümde bir ev yapacağız. Kanka bak 2 bölümden beri bir ev yapacağız diyoruz. Bir tane. Yapamadık.
Aç şu kapıyı aç, ben de hemen hızlıca gideyim. Aç kapımı.
Buyurun efendimiz falan.
Şimdi sen dışarıdasın.
Yo. Dananara. Kanka.
<laughs> Hadi yükleyelim artık.
Yükleyelim mi? Neyse arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Bye.